Evet arkadaşlar, bugün oyunun bize tanıtmadığı zırhı göstereceğim. Pantolondan da giyelim. Bayağı aşağıda. Şurada. Aya yüzü. Hı. Neden yavaş yükleniyor Allah aşkına? İnternette bir sıkıntı mı var? Değil. Bu oyunda hiç zırhlardan bir tanesi bu arada. Nasıl kullanılır diye soracak olursanız da bir tane iğne ve bir tane bir şey var. Bundan kullanıyorum. Eğer açarsam kayboluyor hepsi. Ne olabilir? Hayır, orada bir şey düşün. Yok burada, tamam. Saçını da çok kötü durdur. İnşallah da şunu takayım. Yok şunu yok bu. Saçını bulacağım da saçı yok galiba. Tamam şöyle. Saç takayım. Hı. Bu arada çıkmaya çalışmayacağım çünkü eğer çalışırsam sunucudan atılıyorum. Haberiniz olsun. Bir dakika, ben pantolonu doğru birazcık uzun sürecek videoya. Şimdi bakacağım. Merdivenlere geçiyoruz. Yok burada değil ya. Heh, burada. Daha sonra şu yine paketini sileceğim.
Gözlüğü var mı? Yoktur diye düşünüyorum. Yok. Kesin arasın.
Ben gidiyorum.
Tamam. Şuradan çantayı. Ne olabilir ki? Ay, şurada. Ben böyle bir karakter çıkarttım. Yüzünü yanlış işte olabilirim. Böyle bir karakter çıktı. Şimdi bu yine paketini de sildim. Ya ne oluyor? Karakteri devrildi. Hoşçakalın. Bay bay. Bakın bu arada çıkmaya da çalıştığımda bakın şöyle sunucudan bağ kesit hatası veriyor. Ama şöyle bir şey yaparsam karakterim komple bir şekilde noob karakteri oluyor. Gördüğünüz gibi. Ayrıca yüzü cinayet mi lan? <laughs> Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.